Bu videomuzda çelik kordonlu saatimiz bileğimize biraz bol geliyor. Bunun bir tane baklasını çıkartacağız. Ayar yapacağız. Bunu ne yapabiliyoruz? Buradaki pimler var. Bu pimleri çıkartıyoruz. Bir taneyi çıkarmak için şu bir tane pimi alttakini, bir tane de üsttekini çıkardığımızda bu baklayı çıkartıyoruz. Çıkardığımız bölümü geri üst bölüme getirir. Diğer pimin bir tanesini taktığımızda bir tanesini çıkarmış oluyoruz. Bunun için ne gerekiyor? İnce uçlu şöyle bir tornavida lazım. En ince uç, yani şuradan bastırdığımızda pimi geriye doğru çıkarması gerekiyor. Şimdi pimlerin bir tarafı e, pürüzsüz, diğer taraf e, biraz iğne ucuna benziyor şekilde. Zaten dikkatli şekilde baktığınızda görürsünüz. E, saatin yönüne bakın, hangi taraftan çıkarmanız gerektiğini. Bizim e, tuşların olduğu taraftan e, bastırmamız gerekiyor. Şu şekilde burada getiriyoruz. Şu şekil bastırdığımda burada pim çıktı. Bunu da herhangi bir pense yardımıyla, elinizle de gevşekse elinizle de çekebilirsiniz. Geri takarken de aynı yönde takacaksınız. Şu an penseyle çektim pimi. Tamamen de yerinden çıkarabilirsiniz veya diğer baklayı söktükten sonra oraya getirip aynı şekilde takabilirsiniz de. Ben tamamen çıkaracağım. Bir tane pimimizi çıkardık. Bunu bırakıyoruz. Bir tane daha pim çıkaracağız buradan. Yine aynı şekilde pimin olduğu taraftan bastırıyoruz. Şu şekilde. Bastırdığınızda karşı taraftan zaten pim çıkacak. Şu an uçtan pimimiz geriye doğru çıktı. Biraz daha bastırdığımızda sonrasında penseyle veya herhangi bir böyle tutup çekebileceğimiz alet yardımıyla şu şekilde çıkardık. Pimi çıkardıktan sonra bu şekilde baklamızı aldık. Şimdi baklamızı aldıktan sonra ucuca getiriyoruz. Çıkardığımız pimi alıyoruz. Şu şekilde üzerine bastırıyoruz. Zaten gitti direkt. En sona geldiğinde sert bir cisim yardımıyla ben penseyle yapıyorum. Sonuna kadar ittiriyoruz. Şu an zaten tık diye de ses geldi. Zaten elinizle de böyle yoklarsınız. Çıkıntı kalmasın. Yapmamız gereken bu kadar. Bunu diğer baklalar için de, yani sizin için ne kadar e, çıkarmanız gerekiyorsa ona göre yapın. E, ben sağdan bir tane, soldan bir tane çıkardım. Burada.
Yani biraz iki tane çıkarmam gerekli. Eğer bir tane kurtarıyorsa bir tane çıkarırsınız. Yapmanız gereken bu kadar. Ee, bunun için de gerekli olan bir adet ince uçlu saatçi tornavidaydı. Ee, videomda söylemeyi unuttuğum bir nokta vardı. Onu da belirteyim videoyu bitirmeden önce. Pimlerin e, çıkartılış yönünü kordonun arka tarafında yönü gösterilmiş okla. Buna dikkat ederek çıkartabilirsiniz. Bu şekilde kordonunuzu kısaltmak istiyorsanız kendiniz bir adet tornavidayla yapabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.